Evet, tutulma kısmımıza başlıyoruz. otuz Kasım Pazartesi günü İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan ay tutulmasını gelin şöyle ana hatlarıyla birlikte inceleyelim. Bu tutulma Lefkoşa saatiyle on bir yirmi sekizde gerçekleşiyor olacak. Türkiye ile aramızda bir saatlik bir zaman dilimi farkı olduğu için Türkiye'den izleyen kişiler varsa aranızda sizlerin on iki yirmi sekizde gerçekleşecek bu tutulma. Kendi saat diliminiz açısından bakacak olursak bir saatlik bir zaman farkımız var çünkü. Şimdi şöyle ana hatlarıyla tutulma haritasını ben incelediğim zaman şöyle bir de bilgi vereyim. Dünya astrolojisinde inceleme yaparken çok daha böyle toplum üzerindeki etkilerden de bahsederiz. Ama ben bu videoda hem bundan da bahsedeceğim hem kolektif açıdan kendi uslubumca daha doğrusu ne gibi farkındalıkları ortaya çıkarabileceğinden bahsetmeye çalışacağım. Ondan da bahsedeyim sizlere. Ana hatlarıyla baktığımız zaman tutulma aşağı yukarı böyle beş altı aylık zaman dilimi içerisinde etkin olmaya devam edecek. Tutulduğu andan da itibaren özellikle etkisi bu şekilde olacak. Yani nedir? Ay tutulmaları dolunayları da ifade eder bildiğiniz gibi. Dolunay ne demektir? Bazı şeylerin hayatımızda tamamlanmasını, hasat zamanını anlatan zaman dilimleridir. Tutulma olgusu da devreye girdiği zaman bu tamamlanışlar son derece kadersel olur. Ve şu anda biz ikizler yay aksındaki tutulma evreleri içerisinde olduğumuz için bu tamamlanışlar haritanızın özellikle ikizler ve yay aksının hangi alanlara bağlı olması olduğuyla daha doğrusu ilintili olarak sizin spesifik harita üzerinizdeki, haritanız üzerindeki daha doğrusu yorumlar da farklı açılımlar göstereceği gibi ana hatlarıyla baktığımız zaman özellikle iletişim konuları, medya, hukuk konuları, eğitimlerle ilgili konular, yakın yere yolculuklar, uzak yere yolculuklarla alakalı konular, seyahat temalarıyla ilgili konular, akrabalar, kardeşler, komşular, her türlü bu üç dokuz aksını anlatan, üçüncü dokuzuncu ev aksını daha doğrusu anlatan konuların da dahil olduğu mevzularla çok ilintili olacak genel hatlarıyla. Şimdi ama spesifik haritasının analizini yaptığımız zaman ise burada kendimce aldığım notlar var. Oraya da bakıp izninizle e, yorumlarımı yapmak istiyorum. Şimdi baktığımızda tutulma haritasını incelediğim zaman köklerimizin sarsılacağı aslında bizlere birçok şeyi sorgulatacak olan bir tutulma olacak bu. Özellikle de aidiyet duygumuzu, aidiyet olgumuzu, aile, ev, baba, anne ile ilgili konuları, ebeveynlerimize bağlı olan konuları, atalarımızla ilgili konuları, Bunları ciddi anlamda sorgulatacak ve bu alanlarla ilgili aydınlanmalar, farkındalıklar, açılımlara yönlendirecek bizi bu tutulma. Ne demiştik? Tutulmalar kadersel olduğu için bunları çok planlayamazsınız. Pat diye önünüze düşen şeyler olur genellikle. Ve baktığımız zaman aile, yuva temalarına dair olarak da özellikle bazı böyle tamamlanış, bitişler söz konusu olabilir. Bunlar ne demektir? Örnek veriyorum. Örneklendireyim ki daha iyi ifade edebileyim. Bir ev değişimidir örnek veriyorum. Kimisinin hayatında artık bir türlü ilerlemeyen bir evlilik ilişkisinin sonlanmasıdır. Ya da ailevi bazda bazı değişimler, bazı bitişlerin olmasıyla birlikte değişen hayatlardır. Çok böyle açıp da negatif şey de ekmek istemiyorum kimsenin zihnine ama ana hatlarıyla bu demektir tutulma. Aynı zamanda dediğim gibi işte yeni bir ev, yeni bir hayat, yeni bir kariyer alanına doğru ilerlemek, yeni bir yaşam amacı keşfetmek, daha doğrusu kodunuzda var olan yaşam amacınızın size aydınlanması, aydınlatılması daha doğrusu ve farkında olmanız artık gerçek anlamda ben ne istiyorum sorusunun, ben ne istiyorum sorusunun belki de cevabıyla buluşma konusunda sizlere bireysel anlamda da yardım edebilir. Ben şu an kolektiften de bahsediyorum tabii. Aynı zamanda kendi kaderimizi gerçekleştirmeye yönelik çalışacaktır belki bu tutulma. Her tutulmanın olma, olduğu gibi ya da her anımızın olduğu gibi hayat içerisinde zaten sürekli bir farkındalık yolculuğu içerisindeyiz baktığınız zaman. Bu da bu tutulmayla da birlikte farkındalık yolculuğumuza devam ediyoruz. İşte bakalım ne gibi sonlanmalar, ne gibi başlangıçları beraberinde getirecek diye izleyelim, yaşayalım daha doğrusu ve görelim. Bu oluşum aslında bu tutulma ve bu olacak olan şeyler bize kolektif düzeyde şunu söylüyor. Daha derin düşün. Daha üst bir noktadan bak. Düşünceni, fikrini derinleştir diyor. Artık kararını ver. Böyle git geller yaşama. Ya da kararını veremeyeceksen sistem sana kararını verdirtir bir şekilde diyor. Net ol diyor. Yüce güce teslim olarak ona güvenerek bitirmen gereken ne varsa bitir. Bu herhangi bir mutlu olmadığınız evlilik, herhangi bir ilişki de olabilir. Bir çalıştığınız iş yerine istifanızı vermekle ilgili de olabilir. Yani kısaca diyor ki size ait hissetmediğin ne varsa dile getir, bitir, uzaklaştır. İkizler yay aksından bahsediyoruz. Ve tutulma haritasına baktığımız zaman Merkür ve Satürn'ün de uyumlu açısı olacak. Merkür'ün birçok e, uyumlu açısı var aslında tutulmanın, yani ayın bulunduğu İkizler Burcu'nun yöneticisi olan Merkür'den bahsediyorum. İletişim becerilerini kullan, zihinsel kapasiteni kullan, artık kendi zihnine bir dön, burada neler düşünüyorsun onları iyice bir didikle, ayıkla ve artık dile getir, yaşamının sorumluluğunu al yani. İletişimi kullan kısacası.
Sonrasında şifalanacaksın diyor. Şifalanmak için illüzyonları, bırakmışlıklarını, kurban bilincini fark etmeli ve bunları akılla ve mantığınla yok edebilmelisin. Önündeki sisleri demişim burada, yalnızca sen oradan, ortadan kaldırabilirsin. Yani biz aslında hayatı yaşarken böyle etraf puslanabilir, sislenebilir ama biz bazen bu oluşturduğumuz, kendi zihnimizle aslında oluşturduğumuz sisleri ortadan kaldırabilecek tek kişiyiz. O nedenle düşünün bakalım hayatınızın hangi alanı sisli ve bu sislere sizin katkınız nedir ve bu sisleri dağıtmak adına neler yapabilirsiniz? Aklınızı kullanın, aklımızı kullanalım. Kendi kör noktalarımızı fark edebilmek adına çaba sarf edelim diyor bu tutulma. Bilinç dışımızdaki engelleri fark edebilmeyi seçelim diyor. Ama bunlar böyle oturduğumuz yerden olacak şeyler de değildir pek tabii. Bunlarla, bunlarla ilgili çaba sarf etmemiz, belki psikoterapi seanslarına katılmamız, belki örnek veriyorum aile dizimi gibi alternatifleri araştırmamız, belki koçluk almamız, yani uğraşmamız, okumamız, öğrenmemiz, adımlar atmamız. Çünkü aslında engel sadece kendimiziz aslında baktığınız zaman. Şimdi Kıbrıs üzerinden şöyle ülkesel bazda baktığımız zaman ise bizim toplumumuzu incelediğimizde isyan temaları ayyuka çıkabilir, ön planda olabilir. Parasal konularla ilgili sorunlar ve ayaklanmalar, yani para konularına bağlı olarak gelişebilecek ayaklanmalar söz konusu olabilir. Zaten Aralık ayında artık Jüpiter ve Satürn de Kova burcuna geçecekler ve transit artık Uranüs'le birlikte yapacakları uyumsuz açıyla birlikte esas o dönemde büyük ayaklanmalar bekliyoruz. Yine Allah korusun ekonomik anlamda krizlerin vesairelerin daha büyümesinin yanı sıra deprem gibi temalar da fazlasıyla söz konusu olmaya devam edebilir. Dünya bazından bahsediyorum. Kıbrıs üzerinden, haritasından değil ama zaten ciddi bir ekonomik krize doğru yaklaşıyoruz. Biz zaten burada ciddi ekonomik anlamda e, sorunlar içerisindeyiz baktığınızda ama bunun daha da büyüyeceği ne yazık ki e, aşikardır. Sistem bazında da konuşacak olursak, eş zamanlılıktan bahsedecek olursak. Aynı zamanda bu tutulmayla birlikte gizli para kaynakları ya da para konularına dair gizlenen bazı şeylerin de ortaya çıkacağını düşünebiliriz aslında harita incelediğimizde. Parasal kaynaklara dair de bazı durumların aydınlanabileceği, özellikle gizli saklı kalmış durumların aydınlanabileceği durumlar da söz konusu olabilir. Özellikle restoranlar, sağlık, sağlık konularına dair her türlü konu, doktorlar, hemşireler, diğer sağlık çalışanlarıyla ilgili olarak da bazı özellikle maddi konularla ilgili olarak bazı ayaklanmalar duyabiliriz. Bu tip temalar söz konusu olabilir. Aynı zamanda böyle kafamızdaki illüzyonlar, zihin bulanıklıkları, kurban bilinci gibi temalar, halüsinasyonlar altında kalma gibi durumlar karşısında da şöyle bize diyor ki aslında sistem artık kontrol altında kalma.
Kendini işte bu illüzyonlar altında kalma, sürekli böyle birileri tarafından etkilenme e, yatkınlığını da aş diyor bize bir nevi bu tutulma. Yani yine sorumluluğu bireysel bazda al diyor. Çünkü bazen bizler öyle gelmiş, öyle ge- geçer diyebiliyoruz toplum olarak. Artık bunu deme diyor aslında bir nevi de. Aynı zamanda anlaşmalar, evlilik, dış ticaret, ulusun durumu gibi konularda da bir dağılma gözlemleyebiliriz. Sanki de böyle e, uzun zamandır artık bir bırakmışlık, bir böyle kontrol edemediğim şeyi artık boş vereyim. O zaman ben de üzerime düşeni yapmayayım. Zaten ben yapsam hiçbir şey olmayacak diyen kesimle de ilgili e, bazı böyle tokat gibi durumlar olabilir. Yani sen yapmadın, ben yapmadım, o yapmadı, bu yapmadı derken bu hale düştük. O nedenle demektir ki bireysel bazda artık bir şeyler yapmak gerekiyor. Bu alanı bize aydınlatacak baktığınız zaman. Ama olumlu tarafından baktığımız zaman devlet tarafından da bazı böyle destekli etkiler de gözlemleyebiliriz bu tutulmayla birlikte. Bazı yani destekli etkiler de ortaya çıkabilir. Ama işte halkın ayaklanması, halkın öfkesinin tetiklenmesi ve hayal kırıklıklarının da artabileceği bir süreç olduğundan bahsedelim ki Aralık ayı itibariyle de zaten bunlar büyük bir ihtimalle daha fazla artmaya devam ediyor olacak. Çok ana hatlarıyla benim tutulmaya ve Kıbrıs üzerine, yani K K T C'nin ilan edildiği saat üzerine çıkardığım harita üzerine diyeyim, analizlerim bu şekildeydi.